Yarasalar, gecenin görünmeyen kahramanları. Gecenin karanlığında sessizce uçan, yönünü gözleriyle değil sesleriyle bulan ve ekosistemin dengesini koruyan gizemli canlılar. Yarasalar, sanılanın aksine korkutucu değil, doğanın en ilginç ve en faydalı türlerinden biridir. Onlar, milyonlarca yıllık evrimin mükemmel tasarlanmış gece pilotlarıdır. Dünyanın tek uçabilen memelisi. Yarasalar, memeliler dünyasında aktif olarak uçabilen tek canlı türüdür. Kanatları aslında ince bir deri tabakasından oluşur ve bu yapı sayesinde havada inanılmaz manevralar yapabilirler. Hatta bazı yarasa türleri bir kuş kadar hızlı ve çevik uçabilir. Ekoyu tanımlayan sistem, yarı karanlıkta görmek. Yarasaları benzersiz kılan en önemli özellik ekolokasyon yetenekleridir. Bu sistem şöyle çalışır: yarasalar yüksek frekanslı sesler çıkarır, ses nesnelere çarparak geri döner, beyin bu yankıyı analiz eder, böylece yarasa tam karanlıkta bile milimetrik hassasiyette yolunu bulabilir. Yani onlar için karanlık bir engel değil, adeta bir navigasyon haritasıdır.